Efeler Mahallesi'nde iki yüz altmış metrekare arsa üzerine inşa edilmiş tam müstakil üç artı bir ayrı mutfak bir villa gezeceğiz. Villamızın inşaatı yeni tamamlandı. Gördüğünüz üzere etrafı kapatılmış, tam müstakil. Ee, şurada ileride bir havuzumuz var. Havuz inşaatı devam ediyor. Birkaç güne hazır olacak. Panjurlu, ayrı mutfaklı çok hoş bir yer. Didim'in en lüks yapılarının olduğu bir bölge burası. Didim Efeler Mahallesi. Hemen yakınımızda İmbat Plajı ve Mesut Tatil Köyü bulunmakta. Didim şehir merkezine çok yakın konumdasınız. Hemen ilerimizde yaklaşık beş yüz altı yüz metre ileride Sınav Koleji bulunmakta. Gayet güzel, yeni nesil mimarisiyle inşa edilmiş bir tane villa. Satış fiyatımız on üç milyon beş yüz bin liradan pazarlıklı, mantıklı takasa da açık bu villa. Onun bilgisini verelim. Şöyle bu gördüğünüz toprak alanda havuzumuz var. Havuzun inşaatı devam ediyor şu an. Ee, bir iki haftaya hazır olacak. Aldığınız takdirde size eksiksiz bir şekilde teslim edilecek. Burada bir kamelyamız var, dinleme alanımız var. Bunun etrafını tül perdeyle kapatın. Bir masa sandalye atın. İstediğiniz zaman e, keyiflice kullanın. Burada bir barbekümüz var. Hemen yanında bir e, üzerinde bir şeyler kesmek için bir tezgahımız var. Gördüğünüz gibi bu arka tarafta da yine yeşil alan bırakılmış. Villamızın etrafı duvarlarla çevrilmiş ve onun üzeri ise tel örgülerle ve çim çitlerle yükseltilmiş. Burada da yine sırayla e, çam ağaçları görmekteyiz ve villamızda kat kalorifer altyapısı, bir de merkezi klima sistemi bulunmakta. Otomatik panjurlardan bahsettik. Güvenlik kamera tesisatlarımız hazır. Bunun dışında yine ön tarafta e, gördüğünüz gibi güneş kırıcıları, dış cephemiz ise ahşap ve beyaz tonlarda gayet güzel ve modern bir yapı elde edilmiş. Ya muhit olarak pahalı bir muhit, hemen karşımızda otuz beş milyon ile yirmi beş milyon arası villa fiyatları değişmekte. Siz buraya on üç milyon beş yüz bin liraya sahip olabilirsiniz ki bu liste fiyatı, bunun içerisinde pazarlık payı da mevcut. Villamızın girişi ön tarafa bakmakta. Hemen e, giriş tarafı yaklaşık bir on on beş santim yükseltilmiş. Buradaki e, dış cephe seramikle kaplatılmış ve üstümüzde de yine shader dediğimiz güneş kırıcılarımız devam ediyor. İsterseniz sizi yavaş yavaş içeri alayım. Şöyle giriş kapısından içeri girelim. Girişte bir antre, bir hol bizi karşılıyor. Hemen burada girişte girdiğinizde sağ tarafta, bana göre sol, size göre sağ tarafta bir vestiyer ve portmanto alanımız var. Yine burada bir bench yapılmış. Burada da yine askılarınız. Holün genişi gayet ferah. Yani girdiğinizde direkt salona veya mutfağa dahil olmuyorsunuz. E, üstümüzde bir gergi tavan çalışması var. Gergi tavanı beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Sade olduğu zaman daha güzel oluyor. Ama bu işin de beğeneni var, beğenmeyeni var. Onu da belirtelim. Evet, şimdi gelelim mutfağımıza. Mutfağımız ayrı dedik.
E, masa sandalye de sığacak genişlikte. Şöyle L şeklinde bir mutfak tezgahımız var. Burada gördüğünüz ahşap tonlarda seramikler ve ahşap tonlarda dolap kapakları. Yine burada beyaz bir e, evyemiz ve krem tonlarda bir e, mutfak tezgahımız bulunmakta. Yine burada bu sürgülü kapıdan e, dışarıya da çıkabiliyorsunuz. İsterseniz oraya da masa sandalyenizi atabilirsiniz. Tavan aydınlatmaları gayet güzel. Zemin tipimiz altmışa yüz yirmi desenli damarlı seramikler tercih edilmiş. Hemen burada olmazsa olmaz bir merdiven altı lavabomuz var. Oraya bir bakalım. Bir de çamaşır makinesi için bir tesisat var. İsterseniz çamaşır makinenizi oraya da kurabiliyorsunuz. otuz metrekarenin üzerinde bir oturma alanımız var. Ee, Doğu ve kuzey cepheye hakim yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramik, tavan aydınlatması gayet güzel. Burada merkezi klima sistemimiz ve burası ise T V ünitesi için ayrılmış. Yine çıtalardan dekor elde edilmeye çalışılmış. Burada da böyle boydan aydınlatmalı üç tane niş bırakılmış gördüğünüz gibi. Kat kalorifer altyapı tesisatımız hazır ve şöyle size göstereyim. Şöyle otomatik panjurlarımız var. Bunu da böyle kapatalım. Yani havuzunuz hazır olduğu takdirde e, evin her alanından zemin katta havuza ulaşabiliyorsunuz. Şimdi gelelim yavaş yavaş üst kata çıkalım. Şöyle burada merdivende duvarların burada bir destek sağlanmış gördüğünüz gibi. Buradaki e, lambalar da hareket sensörlü. Gece su içmeye kalktınız. E, bunlar sizi görünce aydınlanıyor. Aydınlık sağlıyor. Şöyle bir geç şu arayı gösterelim istersen. Evet, aradayız, üst kattayız. Burası dubleks bir yapı. Boydan bir tane e, pencere yerleştirilmiş oraya, sabit, panjurlu. E, bu da içeriye e, aydınlık ve hava sağlıyor. Yine gergi tavan çalışması ve dört tane rustik ampul yerleştirilmiş oraya. Burada bir ebeveyn banyolu yatak odamız var. Çok da keyifli bir balkonumuz var. Şöyle bir yatak odasını gösterelim. Yatak odalarında zemin tipimiz laminant gördüğünüz gibi. Ee, burada bir ebeveyn banyomuz var. Duşakabin altın sarısı. Bazen beğenmiyorsunuz. Ee, bence gayet güzel. Evet, burada da bir balkonumuz var. Her odanın balkona çıkışı mevcut arkadaşlar. Onun bilgisini verelim. Üst kattaki üç tane yatak odasının da balkona çıkışı mevcut. Aydınlatmalar her yerde aynı. Gayet sade. Yine burada da merkezi klima sisteminin devamını görüyorsunuz. Evet, geldik ikinci yatak odamıza. Yine burada bir sürgülü kapımız. Karşı tarafımız Hisar Mahallesi. Bulunduğumuz alan Efeler Mahallesi. Dolayısıyla e, çok da güzel ve keyifli bir bölge. Yeşillik içerisinde ve inşaat alanı, hızlı yapılaşmanın olduğu bir bölge.
Gelelim şimdi. Ortak kullanım banyo tuvaletimize de bakalım. Yuvarlak oval bir pencere yerleştirilmiş. Bu duşakabinlerin rengi yine diğerleri gibi e, gold renklerde gördüğünüz gibi. Bir tane gömme klozetimiz ve burası ise bizim son yatak odamız. Oraya da bakalım. Biraz balkonda sohbet edelim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Kapıyı kapatayım. E, cereyan yapıyor. Yine burada yatak ucu aydınlatmaları. Buradaki ampul çıkmış. Hava sirkülasyonu muazzam. Dışarıda şu an kırk dereceye yakın bir hava var. Ama siz böyle bir yerde oturuyorsanız klima bile çalıştırmanıza gerek yok. Her zaman olduğumuz, çalıştığımız, portföyümüzün ağırlıkta olduğu bir bölge burası Efeler Mahallesi. Bizim takipçilerimiz bunu biliyor. Yakından takip edenler. Arsa metrekareleri yirmi bin liraya dayanmış durumda. Dolayısıyla e, villayı fiyatlandırırken veya villaya talip olurken bunları göz önünde bulundur. Didim Efeler Mahallesi'nde iki yüz altmış metrekare arazi üzerine inşa edilmiş tam müstakil bir villa gezdik. Önümüz yol. üç artı bir ayrı mutfak, havuzlu, panjurlu. Yani çok keyifli bir bölge. Dolayısıyla kolej var ileride dediğim gibi. Marina buraya çok yakın konumda. Eğer burayı satın almak ve yerinde görmek istiyorsanız bizi aramanız yeterli. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.